Oğluşum. Hadi kalk. Hadi kalk paşam benim. Hadi hadi. Oy oy oy.
Tamam.
Oy oy oy. Hadi kahvaltıyı hazırladım.
Hı, tamam.
Hadi paşam.
Tamam, geleceğim ben.
Tamam hadi. Ben geçiyorum, sen gelirsin. Hadi bekliyorum seni.
Tamam. Baba.
Söyle oğlum.
Bir şey konuşmamız lazım.
Konuşalım.
Ben artık dışarı çıkmak istiyorum.
Doğu, senle biz bunu defalarca konuştuk.
Defalarca konuştuk da bir yere vardığı yok ki.
Ama Doğu, çıkamayız dışarıya.
Niye?
Dışarıda çok kötü insanlar var.
Bizim ne farkımız var?
Bizler çok iyi. Bizler çok iyiyiz Doğu.
Seni anlamıyorum.
Beni anlamana da gerek yok Doğu.
Yani kaç yaşıma geldim.
Abi çıkmayacaksın diyorum sana.
Ben hayatım boyunca burada mı yaşayacağım? Ha?
Gerekirse evet. Kesinlikle çıkmıyoruz dışarıya. Benim sinirlerimi tepeme getirme. Doğu.
Bari beraber çıksak baba.
Hayır.
Lütfen.
Hayır diyorum sana. Bu konuyu bir daha da açmanı istemiyorum. Lütfen. Rica ediyorum senden.
Sen iyi misin? Baba tam
Hayır değilim, hayır.
Ben ilaçları getireyim sen en iyisi. Tamam.
Kalk getir. Dışarıya çıkmak istiyormuş.
Doğu, hiçbir yere gidemezsin.
Baba bekle, geliyorum.
Hiçbir yere gitmeni istemiyorum. Bu evden çıkmayacaksın Doğu. Doğu hayır. Seninle defalarca konuştuk.
Tamam.
Defalarca konuştuk bu konu. Defalarca konuştuk.
Tamam, bir yere gitmiyorum baba.
Hiçbir yere gidemezsin Doğu.
Baba tamam, bir yere gitmiyorum baba, tamam.
Hiçbir yere gitmeni istemiyorum.
Sakinleş. Baba sakinleş, tamam.
Hiçbir yere gitmeni istemiyorum Doğu. Doğu.
Baba tamam, canını yakıyorsun. Ah!
Doğu. Doğu. Hiçbir yere gidemezsin.
Canını yakıyorsun baba.
Hiçbir yere gidemezsin.